Kada Film Akademi'nin yiğit, cefakar, onurlu takipçileri ve takip etmese de bu videoya denk gelmiş güzel insanları. Hayat nasıl, her şey yolunda mı? Bir mail aldım. Vay be dedim, demek bir devir kapanıyor. Ama böyle şey olur ya, çok da üzülmezsin. O haberi vereyim dedim. O da nedir? Adobe'dan şöyle bir mail aldım. Aman tanrım.
Kendi arabam üzerime geliveriyor.
Yani nedir bu? Diyor ki Premiere Rush emekliye ayrılıyor. Önemli tarihler ve sonraki adımlar diyor. Değerli diyor Adobe Premiere Rush kullanıcısı. Yani bizden bahsediyor. Aslında biz bu sınıfa giriyor muyuz? Ben çevremde bir Allah'ın kulunu görmedim ki Rush kullansın. Bak şurada da Rush yazıyorum. Bak bak. Yok, görüyorsun değil mi? Çünkü inan kurmadım ya. Bayağıdır kurmadım. Şimdi önce bunu okuyayım, sonra ben de kendi yorumlarımı katayım. Değerli Adobe Premiere kullanıcısı. Premiere Rush'ın otuz Eylül iki bin yirmi altıda sonlandıracağını bildirmek için yazıyoruz. Premiere Rush otuz Eylül iki bin yirmi beş tarihinden itibaren adobe nokta com veya uygulama mağazalarında indirilemeyecektir. Aktif aboneler Premiere Rush masaüstü uygulamalarını Creative Cloud Desktop'unun Adobe'nin böyle okur. O yani özetle diyor ki otuz Eylül'den sonra yoktur. Diyelim yıllık aldım, parasını ödedin, kullanmak zorundasın.
Paramı geri istiyorum.
Teknik destek de sonraki yıla kim öle kim kala otuz Eylül iki bin yirmi altı tarihine sona erecektir. Bu tarihten sonra vay ben duymadım, vay ben işitmedim diyenin vay haline diyor ve Creative Cloud'dan kalkacak diyor. Şimdi şöyle bir logosunu ve suratını açalım, bir görelim. Sene çok eski zamanlar, şöyle bir logosu falan var mı? Ru diye ilk logosu bu. Kendi sayfasına girelim. Şimdi bir kullanıcı olarak yorum yapıyorum. Adobe gibi devasa bir firma bunu başaramadı.
Neyi başaramadı?
Eskiden Instagram yavaş yavaş yayılıyor. Böyle mobilden, telefondan böyle edit yapmaya başladığımız zaman o zamanlar bir iShot vardı. Apple'ın iMovie'si vardı. CapCut daha neredeyse yoktu. Hatta yine Apple destekli, adını bile unuttum ya. Çok iyi bir uygulama vardı da adını unuttum. Sonra bu Rush çıktığında beni heyecanlandırdı. Çünkü ben de hep Creative Cloud alıyordum işlerimden dolayı falan. Yani dedim güzel, mobilde şey yapacağız. İşlerimizi mobilde de yapacağız falan. Birincisi arayüzü kötüydü. Kendisine rakip olarak sadece iMovie'yi mi seçti nedir bilmiyorum. iMovie de hiç kullanışlı değil. Hiç sevemedim. Daha sonra ne oldu? CapCut ücretsiz olarak çıktı. İnsanları kendine köle etti. O sıra InShot, sonra V N Editör. O kadar güzel böyle bildiğim Premiere'de ne yapıyorsak aynılarını yaptı. Ve bir Creative Cloud'un tamamını kullanan biri olarak ben bile iPhone'a çok sonra geçtim. Hiç indirmedim. Android'im vardı o zaman. Ona indirmiştim ama inan hiç açmadım bile neredeyse. CapCut'ı kullanıyordum. CapCut o zaman ücretsizdi. Sırtımızdan hançerlememişti zalım. Ve bu Rush çok böyle darda kaldı. Hep darda kaldı. Şuradaki arayüzünden falan da görüyorsun böyle.
O esnekliği sağlamayınca da bizleri kaçırdı. Hani gözümde şey geliyordu. Ya bilgisayarı açayım, Premiere'de alayım, daha hızlı alırım. O derece yani bana pratik gelmemişti. Çevremde de ya ne bununla enayi gibi uğraşıyorsun, aç Rush'ta yapsana diyen bir Allah'ın kulunu duymadım. Hep ne dediler? Ya git CapCut'ta yap, pratik, basit bir kurgu falan olduğunda ya da çıktı da falan V N editörde yap diyen duydum ama Rush duymadım. Bu mail geldiğinde de gram şaşırmadım. Çünkü benim için çoktan ölmüştü. <laughs> Mandela etkisi gibi. Ya Rush zaten kullanılıyor muydu gibi. Bunu duyunca da hiç şaşırmadım. Peki Premiere ne yapacak? Ya da Adobe ne yapacak diyelim. Daha doğru olur. Ya koskoca firma. E, rakipleri var. DaVinci sağlı sollu saldırıyor. Hala ücretsiz belli bir yere kadar. Sonra CapCut ücretli ama uygun bir fiyat. Hani Creative Cloud gibi, Adobe Premiere gibi saçma fiyatlar değil. Çok çok uygun. Alanların anasını ağlatmıyor böyle. Kullanabiliyorsun. Verdiği imkanlar her gün kendini geliştiriyor. Çok çok iyi. Sonra galiba benim algıladığım, dediler ki ya bizim zaten kurgu deyince aklımıza gelen programımız Premiere. Premiere'i biz telefonlara entegre edelim. Ve şöyle telefonumdan da göstereyim. Premiere Pro yazdığımda ikinci sırada şöyle göstereyim. Hop. Gördüğün gibi bu da üzücü bir şey. Sadece iPhone'lara getirdiler. Ama ve lakin olay şu. Şu an ben videoyu ayın onunda, Eylül'ün onunda yapıyorum. otuz Eylül'de açacaklar. Çünkü az önce okumuştum ya size. otuz Eylül'de Rush Hakk'ın rahmetine kavuşacak. Kilisede bir cenaze töreni düzenlendikten sonra mevlidini yapıp pilavını yiyeceğiz. Ondan sonra büyük ihtimal Premiere'e geçecekler. Premiere tutacak mı telefonda onu bilmiyorum. Bilgisayarda en çok kullandığım benim Premiere. DaVinci'yi de CapCut'ı da Premiere'in belki yarısı kadar kullanıyorum. Çünkü yılların deneyimi var, şu bu filan derken ve pratikliği diğerlerine göre daha pratiğim. Hani o daha iyi öbürü daha kötü diye tartışmıyorum. O başka bir olay. Telefonda ne olacak göreceğiz. Telefonda da CapCut'ı kullanıyorum. CapCut'ın yerini alacak mı? Ya da Instagram'ın kendi editisi var mesela. Onun yerini alacak mı? Göreceğiz. Belki hiç adını du- duymayacağız. Hiç böyle kimse indirmeyecek, göreceğiz ama kısmen hani en büyük firmalardan biri olduğu için de ciddiye aldım ve böyle bir video yaptım. Böyle bir duyuru da yapmış olayım dedim. Belki aranızda kullanan vardır ya da lan git mükemmel programda niye bunları iptal ediyor, ben bayılıyordum diyen varsa da yorumlara yazsın. Ya da abi haklısın ya, ben de bir kere bile açmadım, yalan yok şimdi diyen varsa da yazsın. Böyle bir haber vermiş olalım. Çıktığında video yapmadık ama rahmetli olduğunda videosunu yapmış olalım. Adobe Rush'ın şöyle bir son kez inceleyelim. Ne güzel duyurmuşlar. Çekin, düzenleyin, paylaşın diye. Şimdi satın al diyor. Diyelim ki satın almak istesek kaç para, kaç kayme? Bak şey yapmadı. Vermiyor. Artık satmıyor demek ki. Gelmedi bile. Yanlış yere tıklamadım. Normalde geliyordu çünkü. Bu şekilde bir olay olmuş. Ücretsiz başlayın deyince veriyor mu bir şeyler bakalım. İndirme seçeneğine, ha, indirme seçeneği geldi. İndirme seçeneği. Buraları daha demek ki ellememişler henüz. Adobe Rush'ta böyle bir veda olacak. Ha şurada Adobe Express üzerinden satıyormuş.
Diyor ki aylık iki yüz otuz sekiz lira. Adobe Rush'la şunları yap falan diyor. Örnek şeyleri koymuş. Bu şekilde bir video. Bu bir veda videosu olduğu için Adobe Rush'a biraz böyle hüzünlü sesim düşmüş olabilir ama bilginiz olsun. En kötü hiçbir şey olmasa bile ortamlarda bu bilgiyi satarsınız. Bu bir Adobe Rush <laughs> veda videosuydu. Bu arada Instagram'da ve TikTok'ta aşırı aktifim artık. Şimdi şey bekleyenler de olabiliyor. Kurgu dersleri şu bu ama çizgim biraz daha şey olacak. Hem dünyadan haberler ne yapılmış, nasıl yapılmış gibi, hem de ayrıca bu nasıl yapıldı edildi. Biraz geniş skalayı tutacağım ama kendi alanımda, video üretimi alanından pek asla çıkmayacağım. Yani gidip bir iPhone on yedi çıkmış diye bir video beklemeyin benden. Şimdilik diyorum. Bakarız, belki sponsor gelir yaparız. Ee, o şekilde elimden geldiğince güzel içerikler üretmeye çalışıyorum. Henüz videosunu yapamadım ama yani kanalımız bin aboneyi geçti. Dile kolay beş yılda altı yılda bin aboneyi geçtik. Çok büyük bir sayı benim için. Çünkü çok ciddi süre ara vermeme rağmen insanlar gördü o içerikleri ve hala her gün bir kişi iki kişi gelmeye devam ediyor. Diğer arkadaşlar gibi daha yükselemedik çünkü o akışı sağlayamadık, hayat koşturmacası falan derken, ki onların da yükselmesine mutluyum. Onur Naci olsun, Ozan olsun, Evliya olsun, birçok arkadaş güzel güzel sayılara ulaştılar. Onların ulaşması demek benim de mutlu olmam demek. Çünkü benim alanım. Hani başka böyle sektörler gibi onların yükselmesi beni üzmez, aksine mutlu eder. Çünkü onların o kadar takip edilebiliyor olması demek benim de demek ki izleyen var anlamına geliyor. Öyle bir mutlu oldum. Bu arada arka planda Talha videolarımı montajlamada çok ciddi yardım ediyor. Onun olması beni çok çok hızlandırdı. Yine Aliye'nin hem çekimlerde hem düzenlemelerde bana yardımcı olması böyle yükümü alıyor. Çok çok hızlandırıyor. İkisine de ayrıca teşekkür etmek istiyorum buradan. Ayrıca sizlere şu an an itibariyle bin küsürlerde olduğumuz herkese binlerce kez teşekkür etmek istiyorum. Galiba şu an belki YouTube'un saf gerçek anlamda en organik böyle, hani o kadar organik ki orijinalini böyle yiyemezsin ya domatesin, hani en organiği günümüzdeki domatese <laughs> benzemez. O kadar organik bir takipçim var. O yüzden tekrar teşekkür ediyorum. Yepyeni videolar gelecek bu tarz, hem sektörle ilgili, ayrıca hem CapCut hem Premiere hem DaVinci'nin de güzel böyle derslerini yapacağım. iki bin altıya doğru yavaş yavaş adım atarken de onları da yapacağım. Takipte kalın. Şu an setup'ım, ışığım falan gayet güzel oldu. Beni tatmin ediyor. Hiçbir engelim yok. Fırsat buldukça, sağlık oldukça inşallah videolar yapacağım. Dışarıdan da böyle gezmeli, gündem değerlendirmeli videolar da yapacağım. Sektörümüze dair, yeni haberlere dair. Sadece böyle bilgisayar başına sıkıcı olmayacak. Buraya kadar sabırla izlediğin için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Kendine çok çok iyi bak. Yorumları yaz, beklediğin videoları yaz. Yanlışım ya da doğrum varsa yaz. Destekle, kanal da biraz öne çıksın. YouTube sağ olsun özellikle kısa videolarda çok çok öne çıkarıyor ama Instagram, TikTok lanet. Hiç öne çıkarmıyor. Senin yardımınla çıkacak. Öpüyorum. Kendine çok çok iyi bak. Bir sonraki videoda görüşürüz diyorum ve bay bay diyorum.